Tabii ki ismim Yasay Temir, Taç Mahal Gelinliğin işletmecisiyim. Nişan abiyesi, düğün çıkış abiyeleri, söz abiyeleri, müşterilerimizin bazıları düğünde tabii misafir olarak giydikleri abiye, birçok çeşidimiz var. Şimdi arkamda, karşımda, orada gördüğünüz gibi. Aynı zamanda bir üst katımızda da bir grubumuz var. Anne abiyeleri, genç kız abiyeleri, büyük beden grupları hepsi mevcut bizde. Kilo ve yaş çok önemli. Yaşınıza göre abiyeleri tercih etmelisiniz. Burada da satıcının da tabii çok büyük bir etkeni var. Size doğru ürünü doğru bir şekilde sunması gerekiyor. Sizler için ben buraya birkaç örnek yerleştirdim. Şöyle göstermek istiyorum. Mesela 35-45 yaşları arası için orta kilolu bir hanımefendi uyabilecek bir modelimiz. Yine genç kızların düğünde arkadaşının, abisinin vesaire bir yakının akrabasının düğünde giyebileceği bir model. Yine 35, 45, 50 yaşları arasında tercih edebileceği bir balık modelimiz yine kilo saklayan bir modeldir. Nişan ve sözde kullanılabilecek elbiselerimiz böyle sırasıyla birkaç tane yerleştirdim. Daha bunların devamları var. Bunlar için de mağazamıza tabii ki misafirlerimizi bekleriz. Yakından inceleyip görebilirler. Kaliteli bir ürün hizmet sunduğumuza inanıyorum. Yeni açılmış olmamıza rağmen güzel de bir tercih talep oldu sağ olsun Kırşehir'de. Gelip mağazamızı görsünler. Bu katımız abiye grubu. Bir alt katta gelinlik, üst katlarımızda yine abiye gruplarımız var. Güzel bir yelpazeyle iyi bir hizmet verdiğimize inanıyoruz. Dediğimiz gibi Kırşehirli güzel hanımları bu tarz ürünler için mağazamıza bekliyoruz. Terletmeyen gruplarımız var, organik gruplarımız. Onları tercih edebilirler. Kır düğünü, salon düğünü, ev düğünü, bunlar için ayrı ayrı yelpazelerimiz mevcut. Soran isteyen müşterilerimize zaten biz bu grupta yardımcı oluyoruz. Doğru ürün tercih etmeleri için çabalıyoruz.